Merhabalar hanımlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine güzel bir oya modeli hazırladım. Onun yapılışını anlatacağım. İnşallah sizler de modelimi beğenirsiniz. Gördüğünüz gibi bu iplerimi kullanacağım. Hemen renk numaralarını da vereyim. Çizmeli dokuz yüz otuz altı numara yeşil rengim. Yabalı dört bin on iki numara kahverengi. Sarı yabalı yedi yüz kırk iki numara. Ve mor rengim yabalı bin üç yüz elli altı numara. Tığımı yirmi bir numara kullanacağım ben. Hemen modelimizin yapılışına geçelim. Evet, yeşil ipimi aldım. Hemen bir tane zincirimi oluşturdum. Herhangi bir tığ battıya bir sık iğne yaparak ipimi sabitledim. Burada bir, iki, üç, dört zincir, iki defa tığımı ipimi aldım. bir, iki, üçüncü tığ battıya batıyorum. iki, iki, iki çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Aradan girdim, trabzana kapadım. Buraya sık iğne dolduruyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Son olarak yedinciyi aynı tığ battının içerisine kapadım. bir, iki, üç, dört zincir, iki defa tığımı ipimi aldım. bir, iki, üçüncü tığ battıya batıyorum. iki, iki, iki çıktım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Çiçeği yapacağım çimenime altı tane zincir çekiyorum. Diğerini beş tane. Bir tane beş zincirli, bir tane altı zincirli. Tekrar bir tane beş zincirli olarak devam edeceğiz. Hemen trabzanın tepesine kapadım ve sık iğne dolduruyorum. üç, dört, beş, altı. Evet, yedi çok fazla oluyor. altı tane yaptım. yedinciyi yazmanın kenarına. Tekrar bir, iki, üç, dört zincir. iki defa tığıma ipimi aldım. bir, iki, üçüncü tığ battıya batıyorum. iki, iki, iki çıktım. Burada altı zincir çekmiştik. bir, iki, üç, dört, beş. Bunu beş zincirli bir pıtırcık yapıyoruz buraya. Trabzanı kapadım. bir, iki, üç, dört, beş altı ve aynı tığ battının içerisine bir sık iğne. Tekrar bir, iki, üç, dört zincir. iki defa tığıma ipimi aldım. bir, iki, üçüncü tığ battıya batarak ikişer ikişer çıkıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. Trabzanın tepesini kapadım. bir, iki, üç, dört, beş, altı sık iğne, yedinciyi tekrar yazmanın kenarına. Evet, çimenimiz bu şekilde. Bakın burada beş zincir çektim. Burada altı. Tekrar beş zincirli bir pıtırcık ve altı zincirli bir pıtırcık. Çimenimiz bu şekilde devam ediyor. Hemen çiçeğine geçmek istiyorum. Sarı ipimi aldım ve bir tane zincirimi oluşturdum. altı zincirli pıtırcığıma ipimi sabitliyorum. Buraya çiçeğimizi yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. Tekrar dibine kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. Dibindeki yuvayı kapadım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tekrar aynı yuvayı kapadım. dört oldu. Toplamda altı tane yapıyorum. beş ve altı. altı tane pıtırcığımızı oluşturduk. Şimdi burada bir, iki zincir çektim. Modelimi çevirdim. Hemen birinci yuvaya bir sık iğne ile geçiş yaptım. İsterseniz üç zincir de yapabilirsiniz burada. Şimdi bir, iki, üç, dört zincir çektim. Bir sonraki pıtırcığın içerisine kapadım. bir, iki, üç, dört zincir. Bir sonraki pıtırcığın içerisine kapadım. Tekrar dört zincir. Sıradaki pıtırcığa kapatıyorum. dört zincir, bir sonraki. Tekrar dört zincir ve sonuncu pıtırcığın içerisine kapadım. Burada bir zincir çektim. Modelimin düz tarafını çevirdim. Bakın beş tane küçük küçük yuvalarımız oluştu. bir, iki, üç, dört ve beş. Hemen birinci yuvaya bir sık iğne ile geçiş yaptım. iki, üç, dört, beş. Bir sonraki dört zincirli araya bir sık iğne.
iki, üç, dört, beş. Bir sonraki yuvaya bir sık iğne ile geçiş yaptım. iki, üç, dört, beş. Sıradaki yuvaya bir sık iğne ile geçiş yaptım. iki, üç, dört ve beş. Sonuncu yuvaya bir sık iğne ile geçiş yaptım. iki, üç, dört, beş. Burada iki zincir çekmiştik. Hemen aradan girdim. Bir sık iğne yaptım. Üzerine bir zincir çektim. İpimi burada kesiyorum. Evet, gördüğünüz gibi modelim bu şekilde. Gerçekten çok güzel çıtı pıtı bir model oldu. Şimdi ben kamera arkasında diğer çiçeklerimi de tamamlayacağım. Modelimi birazcık daha çoğaltacağım. Son haliyle geliyorum. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi ben diğer çiçeklerimi de tamamladım. Modelim bu şekilde devam ediyor. Sıralı bir model. Çok fazla ara kısmında çimen yok gördüğünüz gibi. İsterseniz tabii ki bu çimenleri iki tane de yapabilirsiniz ara kısımlarında ama bence bu şekilde yapıldığında daha güzel duracaktır. İsterseniz tek renkli yazmaları da yapabilirsiniz. İsterseniz desenli yazmaları da benim yaptığım gibi yapabilirsiniz. İnşallah sizler de modelimi beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bildirimlerinizi tümü olarak aktif hale getirirseniz yeni attığım tüm videolardan anında haberdar olursunuz. Evet, bugünlük videom bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.